Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet, şimdi arkadaşlar biraz ekveriyalarımızdan e, görseller paylaşmak istiyoruz sizinle. Çünkü Aynum bayağı bir e, Aynum işini <laughs> toparladık. Yani Instagram'da son yaptığımız canlı yayınla.
Evet, şimdi echeveria soranlar çok fazla oluyor.
Evet.
Ee, biz de kargolarımız çok olduğu için hani böyle sağlıklı dönüşler yapamadık. Ee, YouTube'dan da herhalde e, sosyal medya takip etmeyen, sadece YouTube'u takip edenler var.
Takip etmeyen değil, sosyal medyası olmayan, Instagram kullanmayan arkadaşlar.
Hı hı, onlar YouTube'dan görmek istiyorlar.
Biraz şöyle bir gösterelim türlerimizi. Ekran resmi alarak benimle zaten açıklama kısmına telefon numaramı bırakıyorum. Açıklama kısmına telefon numaramı, Fatma gelince bir anda şey oldum, dağıldım kapıyı açınca. Açıklama kısmına telefon numaramı bırakıyorum. Oradan benimle iletişime geçerler. Şuradan bir köşeden şöyle türlerimizi tanıtmaya başlayalım.
Evet, şuradan Star Snow'umuzdan başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi turuncu bir rengi var arkadaşımızın. Bu arada bunlar kuru kök. Daha kimisi köklenmeye başladı, kimisi henüz köklenmeye başlamadı. Şöyle kuru toprağın üzerine şöyle bırakıyoruz. Hafifçe bir bastırıyoruz. Bu şekilde kendisi kökleniyor.
Evet.
Şöyle Star Snow'umuz burada.
O yerliği niye, yerliği niye atladın?
Şöyle bir şöyle bir purple <laughs> irisimiz var.
<laughs> Neden atladın onu ya? <laughs>
Yine bu da aynı şekildedir.
Bakın köklenmeye başlamış arkadaşlar.
Bakın hafif hafif kökler gelmeye başlamış. Şöyle top gibi bir şey bu da.
Ben bunun e, yaprak dizilimini çok ama çok seviyorum. Öyle ne derler, kitap gibi derler ya, kitap gibi böyle bir yaprak dizilimi var gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Aa, sen bunları aynı hizaya sen mi dizdin Murat Bey, ben mi dizmişim?
Şöyle ben hiçbir şey yapmadım. Şöyle bir pink vera'mız var. Bu uzun saplıdır arkadaşlar. Toprağın içerisine gömdük bunu, kuru toprağın içerisine. Yeni yeni kök almaya başlıyor. Variegata bir tür bu böyle. Renklenince gerçekten muhteşem olacağa benziyor. Şu an zaten yakıyor diyebilirim yani.
Evet. Ay burnumu çekmeye başladım. Soğuk, <laughs> üşüdüm. Bak orada bir tane daha pink vera var ya, onu böyle arkadaşlarının yanına getirsek. Şunu şöyle bak, şu anda taktım kafaya.
Hallederiz sonra. Şöyle cluster olarak Ancient Dev White'ımız var. Bunun da renkleri çok güzel. Hatta bunu resimlerde görüp hemen işaretleyenler oluyor.
Bunu, bunu ben çok seviyorum. İnanılır gibi değil, çok güzel.
Onu arkadaşın yanına getirirsen öbürkü arkadaşın <laughs> yanından gidecek bu sefer.
Yani böyle o kadar çok hoşuma gidiyor ki şöyle görüntüsü arkadaşlar çok güzel gerçekten.
Sonra düzeltiriz onu. Benim de benim de şu arkadaş çok hoşuma gidiyor.
Sen ona taktın zaten kafaya.
Evet, ben buna taktım kafayı. Çok yumuk yumuk bir şey böyle.
Allah Allah.
Bakın.
Aşkım bunlar daha köklenmediler ya, saksıyla göstermektense şöyle saksımız orada dursa sen eline alıp alıp getirsen olsun, sen e, o şekilde getir.
Ya bu uzun saplılara genelde şey yapıyorum ben. Şöyle yumuş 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 bir şey böyle. Yapraktan da çabuk üretilecek bir türe benziyor. Hatta ben bir sürü yaprak aldım, yatırdım bunlardan.
Arkadaşlar şöyle genel olarak echeveria fiyatlarımız yüz elli T L'den başlıyor. yüz elli T L, yüz yetmiş beş T L, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli böyle çıkıyor yani.
yüz elli, iki yüz, iki yüz elli. Şöyle bir Mebina Variegata'mız var.
Bu çok tatlanmış.
Hmm.
Bal, bal olmuş bu iyice. Mesela şöyle bir variegata türümüz var. üç yüz elli T L.
Imbricata.
Şöyle klasik türlerimiz yüz elli T L. Köklenecekler. Bir, bir yandan köklenmeye başladılar. Bakın yeni yeni bıyıklar gözüküyor mu? Kamera odaklanmadı. Çıkmaya başlamış. Hayır, hala odaklayamadım.
Hı hı.
Şuradan şu Bluebird'lerin bıyıklarını göstereyim ben. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde köklenecekler.
Şöyle Star Mart'ımız var mesela. Bakın turuncu turuncu çok tatlı. Bu da böyle kuru kök.
Balık kasasını görüyorsunuz değil mi? Ya <laughs> derya kuzuları bunlar. Bakın bakın şu güzelliklere bir bakın.
Şu da benim çok hoşuma gidiyor.
Annem ya, sen nasıl tatlı bir şeysin ya. Sen oradan tür bul da geliyorum. Ay şunun güzelliğine bakar mısınız? Şunlar da ikili ikili. Böyle. Çok tatlışlar. Geldim geldim.
Şöyle Moon Shadow'umuz var. Bu da variegata bir tür. Uçlarına baksana ne kadar tatlı değil mi?
Ay, çok güzelleşti.
Kırmızı kırmızı olmuş yani.
Bak bunların bir arkadaşı orada, bir arkadaşı burada.
Aynen.
Onları şöyle bir araya bir ne zaman toplarız Murat Bey?
Bir ara toplarız.
Bir ara.
Şurada Red Hole var. Bu, bunu alalım şöyle bak.
Ben şimdi toplamak istiyorum onları.
Red Hole'ümüz. Sonra şöyle yine
Şöyle şunları da gösterelim bir yandan da.
şöyle tombiş tombiş olan bir türümüz daha var. Purple Iris'e benziyor ama renk farkı var bunlarda. Şunlar da çok güzel. S P diye geçiyor bu arkadaşlar da.
Bak e, rafın altında bir sepetimiz vardı. Hani iptal ettik de rengi çok güzel olmuş demiştim ya, bak.
Hı hı.
Baksana ne olmuş. Rafın altında olmuş böyle, biliyor musun?
Hmm. Rengi değişmiş.
Sepetteydi bu. Cenaze dolayısıyla arkadaşımızın cenazesi varmış.
Kızarmış.
İptal ettik.
Ya bayağı da büyük yani. Baksana kocaman.
Evet. Bir tür satmıştık biz, bir echeveria tür. Bir, bir şey What, White Night mıydı neydi?
Ee, Bayekya White Knight'e benziyor bu. Ha, White Knight'e benziyor.
Evet, nasıl bir anımsattı değil mi White Night'ı?
Yani belki de olabilir. Yani bunda da çünkü hafif bir pudralı bir yapısı var bunun da.
Evet. Şunları da şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, pudralı yapısı. Bakın Lovely Rose'umuz, Victor'larımız. Bunları daha dün diktim. Ee, şöyle hmm, perlelerimiz, süperbumlarımız. Bunları da saksılara diktim. Richard'larımız. Bunları da saksılara diktim ki güzelce gelişsinler diye.
Bu aralar şu minnoş benim gözüme çok tatlı gözüküyor. Ama ama bunu satmıyorum.
Tango mu?
Söyleyeyim.
Tango değil mi o?
Bu benim. Bu dursun ya. Benim benim dediğim ne varsa gitti elimden. Bari bu arkadaş dursun. Şunlar şey neydi? Tinkerbell. Ne güzel bir Tinkerbell variegatamız vardı bizim, biliyor musun? Şimdi şöyle neydi?
Hmm, evet.
Linguanslarımız var.
Linguas var.
Bakın arkadaşlar. Sonra Peach Bright'larımız var.
Şurada Peach, Peach Pride'ımız var. Sion Frill'lerimiz var.
Suyon frillerimiz.
Trompetimiz var şöyle.
Trompetimiz var.
Onlar klasik tarzlarda.
Normal suyonlarımız var. Frilleri var.
Şurada Red Edge'mizi göster istersen. Şurada Red Edge'miz var.
Red Edge'miz var.
Şurada bir tane daha var, istersen onu göster.
Şöyle gördüğünüz gibi şu kızlar akşam aşırı derecede güzel gözüktü gözüme ya.
Hmm, Grapto neydi onun ismi?
Şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Grapto
Ya spa ya.
Sen Snow Peach.
Ay annem sen nasıl güzel bir şeysin ya. Ya böyle imkan olsa da bütün toprağımı böyle çakıl yapsam valla hiç toprak torfula uğraşmayacağım. Arkadaşlar şunu bilenler bilir, yeni Pulvinata benim Kayseri'de ben ilk e, sukulentlerimden, ben bunu aşırı derecede severim.
Pulvinata.
Şimdi bir on tane daha getirtiyorum.
Hı.
Vallahi çok seviyorum ben onu.
Şöyle Esterella'lar var.
Esterellalarımız var. Bu Sedeveria Letiza variegataymış arkadaşlar.
Variegata'ymış.
Bunu satmıyoruz. Bir büyütelim bakalım. Üretebilir miyiz? Ne yaparız?
Evet, neye benzeyecek? Biz kendimiz de görelim.
Biz de merak ediyoruz neye benzeyeceğine.
Şurada Echeveria paradoksumuz var. Bu da güzel renk alan bir türlerden.
Şu Marcus variegata arkadaşlar yapraktan çok güzel bir şekilde üretiliyor. Bu da zaten bizim kendi üretimimiz bu arada.
Evet, Marcus Marcus'umuz da var bu arada. Ama şu an
Kahvemi ben buraya koymuşum. Kahvemi sen de sen de soğutmadın. Alsana eline. Hadi kahve içtiğinde devam ederiz. Hadi bakalım. Şuradan devam edelim.
burada Phoenix Flame Aeonium'umuz var. Golden Finch'imiz var. Şu e, küçücüktü, kocaman oldu. Yani şey, bu Koreli bir tür. Kore'den gelmişti zamanında. O zaman Çinler yoktu. Şurada Royal Flash'ımız var. Şeye benziyor bu. Kaliforniyalı'ya benziyor ama değil.
O fiyat ayrıca şu anda geçerli mi bilmiyorum. Çok küçüktü.
Değil. O fiyatlar eski fiyatlar.
Değil arkadaşlar. Çok küçüktü o fiyatları yazdığımızda.
Şurada Tiny Burger'ımız var mesela.
O fiyata aldanmayın lütfen.
Tiny Burger.
Şu Superbum variegata arkadaşlar. Şu kız şu yeni yeni böyle bir şey olmuyor. Ay ben onu bir yakından ben bir toparlamaya ya buna bir şeyler olmaya başladı biliyor musun Murat?
Kendi toparlamaya başladı bu. Pink, Pink Berry.
Aa bak şey olmuş da ondan.
Kök vermeye başlamış.
Kök vermeye başlamıştı ondan. Annem ya sen nasıl güzel bir şeysin ya böyle bakar mısınız şunun güzelliğine?
Evet. Yine eski klasiklerimizden ama hep hep e, şey olan böyle trend, trend olan bir türümüz glivaretimiz.
Gilva. Gilva Red.
Eskileri topluyorum bu ara, biliyor musunuz? Pulvinata, Red Etge.
Şurayı şöyle uzaktan şöyle bir göstersen ne kadar güzel bir manzarası var.
Uzaktan göstereyim arkadaşlar. Maşallah şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Duvar e, şey mermerin üzerinde aynumlarımız, burada ekveryalarımız, ne derler, ahenkle <laughs> dans ediyorlar. Şu karşı yine ekveryalarımızla dolu. Bir de hava bulanık, sıfır güneş ya.
Aynı yumlarımız da dolu.
O kadar güzel çıkıyor ki görüntüler. Siz de fark edeceksiniz izlediğinizde.
Hı hı.
Devam edelim.
Şu Purple Delight herhalde şu.
Evet, Purple Delight'ımız.
Hı, Purple Delight'ımız var.
Şu sökülen arkadaşımız kim?
O aslında o değil ya. O yere düşmüştü. Ben onu aldım da.
Aa, şey, Asentasana.
He, neyse bilmiyorum.
O saksımız boş kalmış.
Oraya koydum ben. Bir şeyi sökmüşüz demek.
Şu Casio Variegata özel bir tür arkadaşlar. Şu yine yandaki e, ithallerimizden.
Reçellerin başka bir türü.
Evet. Paradoks'un biraz önce e, gösterdik zaten.
Evet, Paradoks hafif renklenmeye başlamıştı bu.
Burada da varmış bir tane.
Bu daha güzeldi rengi de buraya inince yine gitti.
Evet. Murat şunu bir şey yap ya.
Bunu ben bugün halledeceğim bunu.
Hallet derken ne yapacaksın?
Bunu böleceğim ben bunu ya. Baksana üst üste duruyor.
Ya ya büyük on ikilik sak, sak on beşliği al da bir elleme ya.
E tamam, on beşliği alayım o zaman.
Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar güzelliğine? Ya ben bunu çok şey aldım biliyor musunuz? Ee, pahalı bir tür.
Kim bu? Üstündeki doğru isim mi?
Vihite Swan.
Ha, White Swan.
Evet. Benim okuduğuma bak Murat'ın okuduğu. <laughs> White Swan'mış, ben Vihite Swan <laughs> falan fıstık.
Şunu şöyle koyalım.
<laughs> Ay Lucas amca, seninle videomu çekiyoruz biz.
Şurada Hawaii Variegata'mız var.
O Variegata'mız var.
Şu sedum türü.
Bu jelilerin üç tanesini bir saksıya diktim böyle. Böyle bir şöyle bir dolu dolu bir olsun dedim yani.
Hı hı, dolu dolu.
Çok seviyorum çünkü. Dün
Bu da şey de Crassula Candy Cane de güzel duruyor. Renkli.
evet, bakar mısınız? Bu kendi kendi kendini de şey yaptım. Aranjman yaptım.
Birleştirmişsin. Hı hı. Buradan itibaren işte aynıyumlar mayniyumlar karışık gidiyor yani.
Aynumlar falan. Bakın bir burada Sedeveria Marcus'un büyüğü var arkadaşlar. Biraz önce gösterdiğim.
Onları hep üretime alacağım ben tekrardan. Çünkü elimizde kalmıyor.
Marcus'u mu?
Aha, Marcus Variegata'yı.
Bunlar biraz pudralaşacak ellenler. Şu Purple Delight yine.
Hı hı.
Bakın orada kocaman iki tane. Hmm, onu üretime alacak mısın?
Dusty Rose, evet, onlara üretime alacağım ben.
Dusty Rose'umuz var. İşte daha gönderecek kargolarım var. Şu Lovely Rose'u getirsene şöyle. Arkadaşlar şimdi ben kargo başına geçeceğim. Ne zaman bugün yük, yükler miyim bilmiyorum. Bugün günlerden pazar. Ben hala giden haftanın kargolarıyla uğraşıyorum. Bu Lovely Rose böyle büyükçe bir saksıya diktim kendime. Bir de şu kırmızı mini Bella'mızı gösterelim. Sonra Ne derler, evli evine,
E bunu da bunu da üretime almayı düşünüyorum ben.
köylü köyüne dursun ya.
Bakın arkadaşlar rengine.
Böyle büyükçe dursun aşkım ya.
Ya üretim alalım bakın yani.
Of, üretim alacağız diye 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 diye. Şöyle adam akıllı böyle kocaman bir e, bitkimiz kalmıyor elimizde, biliyor musunuz? Bir tek sedum <laughs> bir tek sedum palmeri üretimi almıyor.
Koleksiyoncu değiliz artık yani.
<laughs> O da orada.
O da orada coştu kendi kendine.
O da coştu ya. Keşke, hep söylüyorum ya, gerçekten hayat şartları müsaade etse de e, hani geçim sıkıntıları olmasa da, hiç satış yapmasak da böyle bütün, mesela şöyle dolu dolu onun yanında arkadaşlar, mesela dolu dolu bir Francesca Baldim olsa, Graptopetalum paraguayensem olsa, Sedum bronze, bakın şu anda bir tane sedum bronzom yok ya.
Yerinde olacak.
Yakında ben bir de ben bu aralar bir de sedum bronze satın alırsam hiç şaşırmam Murat, söyleyeyim ben sana.
Yukarıda var. Yukarıda var. Yukarıda sedum bronzumuz var yukarıda.
Ya yani klasiklerin yeri bende gerçekten çok ayrı.
He.
Evet arkadaşlar, şöyle bir ekveryalarımızı göstermek istedik kanalımızda.
Şu kasamız çok tatlı duruyor ama.
Kasamızı ben göstermiştim zaten. Şapşal kasa, çok güzel, çok tatlı. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hayırlı hafta sonları diliyorum.
Sağ olun.